Rüyada dağlamak ne anlama gelir? Rüyada göğsünde görülen dağlanma, halkın işlerini üzerine almasına işarettir. Dağlanan yerden kan yahut irin çıkması, eğer rüya sahibi yönetici ise o işte uzun süre kalmaya, dağlanmak yahut birini dağlamak üzücü bir söz işitmeye, töhmetle itham edilmeye, hastalıktan dolayı dağlanmak sağlığa, ateşle dağlanmak zekat vermemeye yahut kötü ve adil olmayan yönetimin emrinde görev kabul etmeye, dağlanmak bazen acı söz işitmeye, birine aşık olmaya yahut sıkıntılara sabrederek velilik mertebesine ulaşmaya işarettir. Rüyada dağlanmak harcanan malı da işarettir. Bir rivayete göre sahibinin hastalığına delalet eder. Rüyada dağlanmak sebata, evliliğe, yolculuğa veya kadın için çocuk doğurmaya işarettir. Ayrıca büyük bir mertebeye delalet eder. Rüyaların en doğru yorumunu yüce yaratıcı bilir. Hayırlı ve güzel rüyalar görmeniz dilek ve temennisiyle.